İran'da bir zamanlar zalim bir hükümdar varmış. Bir gün şehirde gezerken bir evin bahçesinde gördüğü bir kadına göz koymuş. Adamlarına onu sarayına getirmelerini emretmiş. Adamları zalim hükümdara, "Efendimiz, o göz koyduğunuz kadın şehirde bir marangozun karısıdır. Kendisi ve kocası çok dindar, çevresinde oldukça sayılıp sevilen kişilerdir. Düşmanlarınız sizin bu arzunuzu duyup aleyhinize işi büyütebilirler. Siz marangoza bu gece sabaha kadar yapacağı bir iş teklif ediniz. Sonra da emrinizi yerine getirmedi bahanesiyle kendisini idam ettiriniz. O zaman göz koyduğunuz karısı dul kalır, kendiliğinden size gelir. Aleyhinizde herhangi bir dedikoduya da sebebiyet vermemiş olur." Zalim hükümdar, akılcılarının verdikleri bu aklı pek beğenerek marangozu çağırtır. Bu gece sabaha kadar öt ağacından olmak şartıyla 10 tane süslü sandık yapacak, şafak vakti göndereceğim adamlarıma teslim edeceksin. Haberin olsun. İyi kalpli marangoz buna imkan olmadığını, verdiği müddeti birkaç hafta uzatmasını istemişse de zalim hükümdar kararından dönmemiştir. Şafak vakti göndereceğim adamlarıma ya 10 sandığı teslim edersin yahut da buna mukabil kendi kelleni verirsin. Marangoz heyecan ve telaş içinde evine gelmiş. Gözyaşı döküp ağlamaya başlamış. Ailesinin ısrarı üzerine de zalim hükümdarın teklifini anlatmış. Hanımından gözyaşları içinde helallik istemiş. "Dur bakalım, acele etme" demiş karısı. "Sen hiç kimseye zulmettin mi?" "Hayır, ben hiç kimseye zulmetmedim. Ne birinin namusuna ve hırsına baktım, ne de evime kendi halimde yaşayıp duruyorum işte." Bu sözler üzerine kadın, "Öyleyse boşuna telaş etme. Zulmetmediysen zulüm görmezsin" demiş. Fakat adamda ümit iyice kaybolduğu için şunun şurasında ne kaldı ki, neredeyse hükümdarın adamları gelecek diye hayıflanıyormuş. Kadın ise hiç telaş etme, zulmetmediysen zulme uğramazsın. Bakalım Mevla neyler diyerek serin kanlılığını muhafaza etmekteymiş. Sabaha doğru kapı vurulmuş. Marangoz heyecandan elleri ayakları titreyerek, "Eyvah, işte geldiler. Halbuki sandıkların bir tanesi bile meydanda yok" demiş. Korkudan ecel terleri dökmeye başlamış. Kapının açılması üzerine hızla içeri giren hükümdarın adamları, "Çabuk marangozhaneye" demişler. Adam hanımına, "Görüşmek artık mahşere kaldı. Haydi Allah'a ısmarladık" deyip vedalaşmış. Hükümdarın adamları bu sözlere kızmışlar. "Neden görüşmeniz mahşere kalsın?
Yapacağın sadece bir tabuttan ibarettir demişler. Marangoz bu gece marangoza şu ayrıntılı bilgiyi vermişler. Bu gece yarısı hükümdar ani bir kalp krizi geçirdi ve onun cenazesi için bir tabut yapmanı yeni hükümdar emretti. Yapacağın tabut bundan ibarettir. Ne korkuyorsun demişler.